Hepinize merhaba sayın seyirciler, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Son bölümde kendini İnci olarak tanıtan karakterin asıl adının Yeşim olduğunu ve ailesine kendini tekerlekli sandalyeye mahkum gibi gösterdiğini görmüştük. Yargı dizisinin Twitter hesabında bu karakterin cinayetleri işlediği belirtilmiş ve sıradaki hedefinin Ceylin olabileceğini belirtmiş. Bizce bu karakter kendini Ceylin'e tanıtırken İnci adını bilerek söyledi çünkü daha önceden İnci'yi tanıyordu. Çok önceki bölümlerden hatırladığınız üzere Ceylin'in kardeşi İnci pek de masum bir karakter değildi. Tahminlerimize göre Ceylin'in kardeşi İnci Yeşim'e bir takım kötülükler yapmış olabilir ve Yeşim de şu an onun intikamını alıyor. 6 ay sonrasının gösterildiği sahnelerde Ceylin bir cinayet işlemişti, belki de maktul bu Yeşim olacak. Tahminlerimiz bu yönde. Ceylin'in katil olmadığını düşünenler videoyu beğensin ve kanala abone olsun ki sayımızı bilelim. İyi günler diliyoruz.